Bu videoda wow, oha, çüş, yuh, aman Allah'ım demek yasak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte wow dememe challenge yapacağız. Bu saniyeden itibaren kimse wow demiyor arkadaşlar. Bu videoyu benle birlikte sonuna kadar izliyoruz ve hep birlikte wow dememeyi, oha dememeyi ve benzeri şeyler dememeyi başarıyoruz. Bu arada bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek için hemen şuradan takip edebilirsiniz. Hemen kulaklığımı takıyorum ve videolarımızı izlemeye başlıyoruz. Benle birlikte sonuna kadar izleyin. Bakalım dayanabileceğiz mi? Ben şu ana kadar videolarda çok şaşırıyorum. Bilenler bilir arkadaşlar. Böyle sürekli inanılmaz oha falan diyorum. Evet, burada bir şey doğuruyor. Kavun gibi bir şey ama çok sert. Hindistan cevizine benziyor biraz. Evet, ince ince doğuruyor. Bu video önceki videomuzda da vardı abi. Şaşırmıyoruz. Hiçbir türlü şaşırmıyoruz arkadaşlar. Yani olabilir. Yani olabilir. Dalından yiyecekmişsin arkadaşlar, öyle derler. Bakın siz de yiyebilirsiniz böyle yani. Şaşırmıyoruz. Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlarda siz de nereye kadar dayandınız yazın. Ben sonuna kadar gideceğim. Siz de benimle sonuna kadar gelin. Evet, burada bir kahveci de. Türkiye'de böyle bir şey yapabilen var mı abi? Cidden hayatımda içmedim, görmedim. Yapabilen varsa helal olsun. Mesajlar da geliyor. Yine kimden mesaj geliyor? Bu ne abi? Bu hamur mu? Evet, lokma galiba. Lokma yapıyor değil mi? <laughs> Yani çünkü lokmalar da böyle yapılıyor arkadaşlar yani. Bu ne lan? Ay çok pis bu ya. Geç geç geç. Hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben böyle şeylerde hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tam diyordum. Yemin ediyorum tam ağzımdan çıkıyor, son anda tuttum kendime. Tüm alışveriş merkezinde balonla böyle gönderiyorlar balonları. Hayır demeyeceğim demeyeceğim hayır demeyeceğim. Acaba hangi ülke ya? Gerçekten çocuklar çok sevmiştir. Burada arkadaşlar e, su aşırı berrak ve tüm balıklar gözüküyor, görüyorsunuz. Bir sürü balık abi, bunlar gerçekten balık mı? Bu ne lan? Neyse, şaşırmayacağız arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama e, beni çok zorluyor şu an videolar. Gerçekten sizi zorluyor mu bilmiyorum ama beni çok zorluyor. Her an diyebilirim yani. Demeyeceğim ama. Ya bunların ne olduğunu bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Aman Allah abi çok zor bu ya. Arkadaşlar. Her an diyebilirim. Hazırlıklı olun. Siz dediniz bence demişsinizdir ama. Valla demediyseniz helal olsun size de arkadaşlar. Ben artık bir şey demiyorum. Ben galiba video boyunca susacağım arkadaşlar. Yoksa her an diyebilirim yani. Çünkü bayağı değişik şaşırtıcı videolar, ilginç videolar. Yani bu videoya bayağı şaşırdım. Bu ne abi? Şey mi bu? Fil dişi falan mı yapacak? Fil dişi deneyi yapabilir. Evet, karıştırıyor.
Hayır demeyeceğim. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Bunu bize mi yapsak ya? Gerçekten merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Türkiye'de yapanlar vardı. Baya değişik yani. Güzel bir renk de güzel. Yeşil benim bu arada en sevdiğim renktir. Bilmeyenlere söyleyeyim. Bu ne abi? Dondurma mı dolduruyor? Ne dolduruyor? Galiba tatlı yani. Muz şeklinde bir tatlı yani. Evet. Çok güzel gözüküyor yani. Ona kırmızı mürekkep boyası da anlatıyor. Abi şehir çok güzel değil mi ya? Londra falan olabilir burası. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Güzel diyebiliyoruz herhalde. Bence diyebiliyoruz <laughs> yani. Güzellik göreceli. O ne lan, şalgam mı? Abi mükemmel bir uyum var yani burada. Mükemmel güzel bence dahil değildir diye düşünüyorum. Yani güzel. Güzel. Evet. Ne diyeceğimi bilemedim. Diyecek çok şey var da biz onları söyleyemiyoruz işte. Maşallah. O ne lan öyle? Oo, aha dedim. Vallahi dedim. Maşallah da dedim zaten. Ben bir sıfır şu an kaybettim. Neyse üç hakkımız var arkadaşlar. Sizin üç hakkınız var, benim de. Bu arada arkadaki müzik kesildi. Niye kesildi anlamadım. Bir garip hissettim şu an. Belki de ondan dedim, bilmiyorum. üç hakkım var, birini yedik. Ama üçte eğleniyoruz yani. Bir hakkımız var şu an. Evet. Bal bayağı iyi yani, güzel. Bal sevenler var. Ben severim ama dişlerim ağrıtıyor. Ondan pek yiyemiyorum. Evet, güzel bir bal yani. Hani ne denilebilir? Bal arılar yapmış arkadaşlar yani ne diyelim. Burada bir tel fabrikası. E, böyle tel yapılıyor arkadaşlar. E, şey teli. Çit. E, nasıl söylesem ya işte. Anladınız neyse. Bu ne abi? İp mi bu? Ne bu böyle? Ne yapıyor anlamadım. Valla bunun ne yaptığını anlamadım arkadaşlar. Anlasaydım belki o şeylerden derdim ama o şeylerden demiyorum şu an. <laughs> Yasaklı kelimeler. Bunu almak istiyorum. Bunu eve alın. Bunu eve alın arkadaşlar. Bana hediye alın bunu doğum günümde. İnanılmaz. Abi çok güzel değil mi ya? Neresi burası lan? Venedik mi? Yok Venedik değildir de. O şey şey benziyor yani, o tekne gibi alet. Ne, ne tekne mi o ne? Sandal. <laughs> Tekne gibi alet ne ya? Galiba Asya'da bir ülke. Tayland olabilir. Eee bu ne? Bu ne lan? Allah Allah. Abla o ne öyle yosun attı suya. İnşallah içmezsin onu yani. İçme onu abla. İçmedi. Evet, kağıt kesiyorlar arkadaşlar.
Bir şey demiyorum yani, gayet olabilir bir şey arkadaşlar. Kağıt herkes kesebilir yani. Siz de kesebilirsiniz. Siz de kesin. E, şırıngayı damlatıyor. Ne? Oha ama. Tekrar dedim. Son hakkı da yedim. Ama ne yani, şu an olanı anlamadım ben. Mıknatısla mı tutuyorlar? Nasıl tutuyorlar? Evet, abla mükemmel bir şınav çekiyor. Şu an ablanın sadece şınavına bakıyoruz arkadaşlar, kesinlikle yani. Bayağı iyi. Bu ablanın bu arada Instagram'ını bilen var mı arkadaşlar? Ben nasıl yaptığını so- soracağım da ondan dolayı soruyorum. <laughs> Evet, burada balıklar, Kayıp Balık Nemo'ya benzeyen balıklar var arkadaşlar burada da. Kayıp Balık Nemo'yu izlediniz mi? Benim en sevdiğim filmlerden birisi. Sen ne yapıyorsun dayıcım ya? Bu yontma şeyi vardı, o muydu acaba, böyle elle şey yapıyorduk. O değil herhalde ama ona benzer bir şeyler yani. Boyuyor da. Evet, müzik tekrar geri geldi. Ulan gözüm şey oldu lan, bu şey değil mi böyle hani göz şeyi yapan? Sen ne yapıyorsun dayıcım? Sen ne yapıyorsun? Bambu ağacı mı? Ağaç mı kesiyor acaba? Anlamadım. Bu direkt mi ağaç mı ne olduğunu anlamadım. Matkapla deliyor. <laughs> O ne öyle? Lan niye ağacı öpüyorsun? <laughs> Ne yapıyor? Buna da demezsin oha yani. Bu neymiş? Ee. Evet, değişik yani. Onun içine mi girecek o, anlamadım ben şu an. Chat bu ne diyor? Ben bunu anlamadım arkadaşlar ne olduğunu. Soğana <laughs> benziyor biraz. Biraz göze benziyor. Garip. Evet, gerçekten videoda buna derdim yani. Buna hani normal bir videoda bayağı bir şaşırırdım ama şu an şaşırmıyoruz. Ama çok düzenli. Gerçekten şu an her an diyebilirim arkadaşlar. Bir slime, evet, slime çok severim. Ablamız slime oynuyor. Bu slime nereden buldun böyle ya? Bizim slime'lar şu kadar anca olur. Bu böyle kocaman böyle bir varil dolusu. Evet, güzel bir slime yani. Uzak doğulu bir ablamız slime oynuyor. Yani video bu kadar arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Hani buna da şaşırıyorsanız size oha yani. <laughs> Onu söyleyeyim. Evet, dalgalar dalgalar geliyor. Tam son anda diyordum ama demedim. Ne oluyor? Şu an ne oluyor? Gerçekten anlayamıyorum. Öyle fotoğraf çekmeye çalışırsanız. Evet, balık ağı atıyor. Bunun adı neydi bunun adı bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Evet, bu arada dayanıyor musunuz hala? Ben bak iki hakkımı harcadım. Son hakkım var artık. Kaybetmek istemiyorum çünkü son anlara geldik. Kaybetmem umarım. Siz kaybettiniz mi? Kaçıncı dakikada kaldınız? Yorumlara yazın. Hala devam eden varsa helal olsun bu arada. Abicim tüm balonları niye patlatıyorsun? Manyak adam. Benim içim acıyor şu an ya.
Vallahi benim içim acıdı ya. Psikopat ya. Çocukluğunu yaşayamamış kesin bu. Psikopata bak. Deli ya. Deli manyak. Şu an bu adama küfreden kaç kişiyiz? Aha. E patlar o. Patlamayacak mı? İçinde su var diye mi? Ne? E buna oha ama artık arkadaşlar. Yani çok dayandım da buna oha ama artık yani. Neyse. <laughs> Ben videoyu kapatıyorum ya da kapatmayayım. Sizin için devam edeceğim arkadaşlar. Evet, bundan sonrasında sizin için devam ediyorum arkadaşlar. Bir balon var. Bu balonu batıracak mı? Oha! <laughs> Bundan sonra her şeyde, sahnede oha diyeceğim yani. Zaten kaybettim yani. Sizi de kaybettireceğim. Siz de diyeceksiniz. Aa, tavuklara bak. <laughs> Tavuklara bak, oha desenize. Bu ne abi böyle ya? Bunlar nasıl tavuk böyle ya? Şu an olayı anlamadım, bu olayı. Evet, abimiz betonla kaplıyor galiba duvarı makinasıyla. Türkiye'de var mı? Türkiye'de ustalarımız böyle şey yapıyor, mala vuruyor. Ha, dayıma bak, dayıma bak. Kızlar, siz böyle çevirebilir misiniz kızlar? Söyleyin bana, hani böyle çeviriyorsunuz ya, bunu çevirebilir misiniz? Bu ne böyle ya? Burada da mıknatıslarla birbirini tutuyor galiba. Oo, hepsi yapışıyor, hepsi yapışıyor. Oha deyin. <laughs> Abi çok iyi ama ya gerçekten. Zaten ben bunlara dayanamazdım muhtemelen. Burada bir sürü yumurta var. Ee, buna oha, oha mı diyelim buna, ne diyelim yani arkadaşlar? Ayran mı süt mü? Bilene <laughs> beş lira. Bu ne lan? Kek mi yapacaksın? Ne yapacaksın abicim? Galiba kek yapacak. Anlamıyorum arkadaşlar. Video nerelere gidiyor? Bu ne? Şu an olayı anlamadım ben. Gerçekten şu an ne oluyor? Aklım şaştı. Şu an ne oluyor? Bilen var mı? Kek yapıyor galiba. <laughs> Ne yapıyor? Oh, bakın yumurtaya bak. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu kadardı. Ben üç hakkımı da doldurdum ve elendim. Son ana kadar gelmeyi hedefliyordum ama başaramadık abi.
Neyi başaramadım? Amına koyayım.
Neyse arkadaşlar, siz başardınız mı yorumlara yazmayı unutmayın. Veya kaçıncı dakikada kaldınız bunu da yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çekerken bayağı değişik anlar yaşadım, zor anlar yaşadım. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yarın on dokuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Biraz kendimle baş başa kalmam lazım çünkü ben elendim. Başaramadık. Görüşürüz.